Herkese merhaba. Dizinin bu bölümünde Nana Yaman'ı ikna etmeye başaracak ve konakta işe başlayacak. Bundan sonra Yusuf ile yakından ilgilenmeye başlayacak. Nana ise içten içe konağa girmenin sevincini yaşamaya başlayacak. Bir yandan da Yaman'a karşı olan nefreti giderek artmaya başlayacak. Ama Nana bu süreçte dikkatleri üzerine çekmemek için Yusuf ile yakından ilgilenmeye başlayacak. Bundan sonra çok iyi bir insan rolünü oynamaya başlayacak. Yaman ise bu süreçte yine Nana'ya karşı sert davranmaya devam edecek. Bir yandan da Seher'in acısını yaşamaya devam edecek. Yaman Seher'in intikamını da almak isteyecek. İçten içe gizli gizli planlar yapmaya başlayacak. Nana da tıpkı Yaman gibi plan yapmaya başlayacak. Uygun bir zamanı bulup Yaman'ı öldürmek isteyecek. Ama dizinin ilerleyen bölümlerinde Nana'nın kafası karışmaya başlayacak. Çünkü Yaman'ın İdris'in anlattığı gibi biri olmadığını fark etmeye başlayacak. Ama Nana gerçekleri bilmediği için Yaman'a karşı olan kin ve öfkesi geçmek bilmeyecek. Bu yüzden intikam duygusunu hiç yenemeyecek. Dizimizdeki olaylar bir süreliğine bu şekilde ilerlemeye devam edecek. Sizler neler düşünüyorsunuz? Nana'yı Seher'in yerine koyamayanlar videoyu beğensin lütfen. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. İyi seyirler.